Evet arkadaşlar, bugün kanalın en sevilen serisiyle sizle beraberiz. X futbolda ne kadar yetenekli ama bugün X kim acaba? Biraz rüzgar vardı arkadaşlar. Bir de yalnızım. Yalnızlık rüzgarları. Samet kardeşim İtalya'ya gitti. Benim yerime Kenan'la video çekmek istedi. Ben de öyle yapardım. Saygılar buradan. Neyse biz konumuza dönelim. Bugün daha önce biliyorsunuz kanalda birçok konuk ağırladım. Birçok ismi burada test ettik ama bugün farklı. Bugün aslında çok iyi tanıyorsunuz konuğu. Benim Instagram'daki videolarımdan. Kendisini zaten tanıyorsunuz. Biz beraber tanıyorsunuz diye öyle. Çok saçmaladım ya Hüseyin.
Çok güzel.
Heyecanlandım o yüzden. Bugün çünkü konuğumuz Deniz Aksoy.
Ne oldu?
Heyecanlanız. <laughs> Selam ver, selam ver.
Selam vereyim mi? Ama ben utanırım ya Emir.
Hep bizi kısa videolardan izlediler.
Evet doğru.
Bugün ilk defa...
Tamam sen gidebilirsin.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar Emir'in kanalına hoş geldiniz. Bugün burada bulunduğum için çok mutluyum.
Ben çok daha mutlu.
Ee, ben ilk defa halı sahaya geliyorum desem Emir.
Aynen aynen. İnanırım bu arada. Genelde parkede.
Yani, yani bir şey, evet genelde parkedeyim. O yüzden e, orada görmüşüz.
Bir de Golazo'nun çimlerinde gördük seni.
Onun dışında işte ne bileyim hani maçlara gidiyorum izlemeye. Beni bir kere Beşiktaş maçına bile çağırmadı.
Yalan.
Bu arada yalan, yalan değil. O yüzden buradayım. Mikrofon sende.
Evet Deniz, bugün seni farklı farklı challenge'lara sokacağız ama bu senin için birazcık daha basit indirgedik normalde.
Evet. Tamam.
Ben bunu daha önce Cemre, Begüm, Anna ile beraber çektim. Bu sefer seninle birlikteyiz. Bayağı da uzun süre sonra bir kadınla birlikte çekeceğim bunu. Heyecanlıyım. Sen hazır mısın?
Ben ben çok heyecanlıyım. Yapabilir miyim sence?
Ben sana inanıyorum. Hazırsan başlıyoruz. Evet Deniz, futbolun en zor hareketiyle başlayacağız.
Efendim canım. Tamam. Nedir o?
Pas vermek.
Tamam.
Pas verir misin genelde?
Genelde hiç pas vermem. Evet.
Ama futbol bir pas oyunu, o yüzden futbolda pasımızı verelim.
Da okey.
Ben normalde her konuyu anlatıyorum ama sana anlatmayacağım.
Tamam anlat. Anlatmayacak mısın?
Ben biliyorum çünkü biliyorum bak birazdan topu tutacak, destek ayağa koyacak, ayak içi verecek, ben eminim.
Allah! O nasıl oluyor? Ya ya ya.
Aynen aynen aynen. Evet, pas etabına başlıyoruz. Deniz hazır mısın?
Hazırım abi, gönder.
<laughs> Evet devam. Ya hadi oradan ya.
Ya ne oldu ya?
Ya hadi oradan ya.
Ya hayır ne oldu ya?
Biliyorsun. Tamam hadi hızlı pas. Gel tek top. Gel. Kontrol etmek yasak. Kontrol yasak, kontrol yasak. Şimdi bak hemen pas vereceksin. Ver. Evet.
Bak Emir beni gaza getirme.
Bravo Deniz Aksoy. <laughs> Evet, Deniz Aksoy futbolcu yapıp bonservisi kırma işi.
Hangi takım bana yakışır sence?
Beşiktaş.
Tamam ikincisi. Ben nerede oynamak isterdim biliyor musun?
Nerede?
Göztepe veya Karşıyaka.
Niye?
İzmir'i seviyorum.
İzmirli misin?
Anne tarafım orada yaşıyor ama İzmirli değilim.
Nerelisin?
Çok karışık ya.
Tebrik ederim. Bugüne kadar gelen konuklardan Begüm de iyiydi ama bu hiçbir şey anlatmadan yaptığın için helal olsun.
Gerçekten beğendin mi beni?
Bak şimdi burada ne anlatacaktım sana biliyor musun? Topu durduracaksın diyecektim şöyle.
Tamam.
Kullanmadığın ayağa destek ayak diyoruz. Hangi ayaksın?
Sağ ayağımı kullanıyorum, sol ayak destek ayak.
Hızlı öğreniyorsun. Sen ne ayaksın peki?
Dalga mı? Ben ne ya? Ya.
<laughs> Topu yana koyuyorsun.
Evet.
İçeri ittiriyorsun, ayağını hafif kaldırıyorsun diyecektim ki sen zaten yapıyorsun.
Yaptım. Sence benden olur mu?
Ne olarak?
Yani ne bileyim forvet falan.
Senden her şey olur.
Benden olur mu her şey?
Olur olur. Ya bir şey diyeceğim bu arada. Biz gerçekten çok samimi iki arkadaşız.
Evet gerçekten.
Bunu bunu hani yanlış anlıyorlar.
Bunu...
Hani sevgilim falan.
Değil.
Değil.
Değiliz. Biz gerçekten çok samimi iki arkadaşız.
O benim canım.
Ablamız. <laughs>
Emir seni var ya.
O bizim kraliçemiz. Onu çok seviyoruz.
O da bizim prensimiz.
İkinci etaba geçiyoruz o zaman.
Evet, geçelim hadi.
Ne, ne olduğunu merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum ama hepsine çok hazırım.
Çok basit ya.
Aşırı hazırım. Dün akşam Messi editleri izledim.
Hmm.
Ne oldu?
Keşke Ronaldo izleseydim.
Olabilirmiş aslında Messi.
Messi mi Ronaldo mu?
Messi ya. Messi'ci misin, Ronaldo'cu musun?
Hiç videomda buna cevap vermedim. Bugün de vermiyorum ve ikinci etaba geçtik. Şimdi ikinci etap.
Evet.
Normalde kolay kolay eldiven giymem. Hayır, kaleciysen bu bak.
Ama bir dakika, karşında Deniz var. O yüzden bir tane bu, bir tane de o.
Bir tane hayır bu.
Bir tane bu, beni kırma.
Hayır, ben şu an bunu yaparsam bütün futbol kitlesi karşıma alırım.
Beni kırma. Ben de bunu yapmayacağım. <laughs> Ben de... Bravo.
Şimdi Deniz Aksoy bana penaltıdan gol atmaya çalışacak. beşte kaç atarsın?
Ya şimdi onu bana şey yapma ya.
Ama sormam, beşte kaç?
Tamam, manifest ediyorum. Beşte üç atarım.
beşte üç at.
Evet.
Eldivenleri asıp gidiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, okey, geç kaleye.
Hadi geçiyorum, hadi gel.
Bir, iki, üç. Ya of ya, biraz daha sert atacaktım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi penaltıydı. Vallahi ben hareket etmeyecektim, son dakika kurtardım.
Gerçekten mi? Yemin et.
Çok da emin etmeyeyim ama iyiydi.
Hazır mıyız?
Hazırım. Buraya vuracaksın biliyorum.
Ya of ya, of ya. Ya Emir ya!
Oy! <laughs>
Hayır bir dakika, bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum Emir. Çok içerideydin.
E zaten içeride.
Çok içer. Hayır, şurada bekliyordun. Burada bekliyordun.
Ama zaten kural olarak çizgi önde beklemek yasak. Üç tane yemedim. Eldiven astırmıyorsun bana. Bilerek yaptın da biliyorum. Bırakmayayım diye yaptın.
Hayır ya. Öf, ne kadar centilmen bir çocuk.
Direkt ya, teşekkür ederim.
Hadi git. Evet, bu golü kim için atıyorum biliyor musun?
Kimin?
Samet Kocabaş için atıyorum. Ben de on sekiz Mart'ta doğdum. O da on sekiz Mart'ta doğdu. Canım kardeşim Samet için.
İyi ki doğdunuz ortiler. İki ortimin de doğum günü aynı. Ronaldo.
Ya ya Emir ya.
Hayır hayır bak bir şey söyle.
Emir bunu bilerek bu.
Hayır hayır. Hayır hayır çok iyi. Çok iyi goldü. Çok bak bak gözleriyle beni gözleriyle beni yanılttı.
Evet.
Gözler ice Çiko ice.
Ay gözler aç. Böyle yaptım.
Gözler yalan söylemez.
Buraya baktım, oraya attım.
Yemin ederim gözleriyle beni yanılttı. Bakın gözlerime size yalan söylüyor mu?
Ay! Çok kötü. Çok kötüydü.
Beşte bir.
Çok kötüydü.
Ama böyle oldu. Penaltı atmak zor.
Ama iğrenç bir şey attım az önce ya. Tamam, şimdiki challenge'ımız ne Emir?
Ah.
Ben mi?
Tabii tabii. Tabii.
Ya Emir no biraz yavaş at, tamam mı?
Hiç ben bir kadına asla zaten hiç asla sert davranmam. Kalede de
Tamam, onu biliyoruz da kalede davranma anlamında.
ben top alıp geliyorum, sen tecrübelerini aktar insanlara. Neler hissediyorsun?
Tamam peki. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Evet, beşte bir yapmış olabilirim ama o golü bilerek yedi. Samet var işin içinde, ben varım falan. İki duygusallık araya girince dedi ki ben bunu yiyeyim dedi. Sonra gözler falan filan yaptı. Hadi biz de yedik. Kötüydüm. Aslında bilmiyorum, sizce nasıldım ben? Çok kötü değildim, fena da değildim ama iyi de değildim. Bunu geliştirmem lazım. Haftada bir halı saha yapmayı planlıyorum bundan sonra.
Nasıl?
<laughs> Neyse hadi gelin şimdi bakalım atabilecek mi?
Dostlar biliyorsunuz gelenekleri ilk topu güzel vururum, sonra rolante. Hiç korkma.
Hop dur yolcu.
Dur yolcu hemşerim, nereye gidiyorsun? Hiç hayatımda hiç güzel penaltı atamadım ben.
Tamam.
Korkuttuk bir. Bravo Deniz. Bravo.
Emir bir şey söyleyeceğim. Ne zannediyorsun sen karşındakine? Düzgün atar mısın?
Ya güzel vurdum, direkten döndü.
Çok kötü vurdun. Bana geliyordu top. Emir yüzüme sakın atma.
Hazır mısın? Yüzünü asla atmam. Al.
Yüzümden para kazanıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım Emir'ciğim. Hadi yolla.
Aa!
Bilerek mi yaptın?
Hayır, Panenka.
Çok iğrenç attın da o yüzden.
Panenka atacaktım ya.
Çok kötü attın ama. Sen hep böyle mi atarsın?
Ama bu kadın beni sinirlendir.
Genelde hep böyle mi atarsın?
Sen geçsene kaleye.
Üçte bir attın. Şimdi üçte, dörtte iki olacak. Yolla. Şimdi bir şey sorabilir miyim? Bir dakika. Şimdi benim onu, beni...
Dörtte iki bir şey söyleyeceğim Deniz Hanım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Deniz Hanım önce beşinci penaltı.
Şşş, bir dakika, şunu söyleyebilir miyim? Benim onu kurtarmam için sağa bayağı zıplamam lazım yani.
Evet. Evet.
Smaca, smaca çıkar gibi.
Ne smacı Deniz Hanım?
Hayır.
Plonjon o.
<laughs>
Karıştırdınız. Basketbol benzemez.
Sakin. Aa, ne, neyin gazına geliyor bu? Hayır. Emir?
Sahada bambaşka bir Emir'le tanıştı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok beğenemedim seni.
Futbol olarak mı? Son penaltım.
Son penaltın.
beş üç yapıp Rize'ye selam.
Tamam. Ah! Kurtarıyordum ya.
Yerden vurdum bir de.
Ya kurtarıyor vallahi kurtar.
Rize'ye selam olsun. beşte üç, elli üç. Ver eldivenlerimi. Evet, Deniz Aksoy'un giydiği eldivenler uygun fiyatta. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu kale, kaleci olma fikrini beğendim.
Elini kokla.
Ay çok güzel, gül gibi kokuyor.
Normalde bir şey söyleyeyim mi? Eldiven çok kötü kokar. Ben çok iyi davrandığım için eldivenlerim güzel kokuyor.
Aa. Ne, neyle yıkıyorsun?
Onu söyleyemem.
Hayır yani deterjanla mı yıkıyorsun?
Hayır.
Neyle yıkıyorsun?
Söyleyemem onu.
Hacı Şakir.
Söyleyemem.
Niye, ne oldu?
Söylersin herkes yapar.
Tamam söyle, kulağıma söyle.
Ben bunu başka bir kulağına söyleyeceğim.
Gerçek.
Evet.
Ay ne kadar güzel kokuyor.
Ya işte taktik, bu taktiği de öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Vay, etkilendim.
Şeyi görüyor musunuz Samet'in videolarını top sektiriyor.
Evet şöyle, hatta benle de yapmaya çalıştı. Ben rezil olmuştum.
Rezil mi olmuştun?
Böyle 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 hop böyle yapmaya çalıştım, olmadı.
Nasıl? Hop!
Aa, horon teper gibiydim.
Bu serideki en böyle samimi olduğum insan, Begüm de öyleydi ama Begüm'le o zaman yeni yeni tanışıyorduk.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu kadar rahat davranıyorum.
Neyin açıklaması bu?
Zorbalıyor, zorbalıyorum yani.
Tam o zorbalığı istediğin kadar.
İnsan sevdiğine böyle yapar mı derler şimdi.
Tabii ki istediğin kadar. Ha, sen onları mı açıklıyorsun bana mı?
Tabii canım, yok sana kendimi açıklama, sen beni tanıyorsun.
Ha tamam. Ha, ben senin, evet ben senin içini biliyorum.
Ne kadar beyefendi olduğumu söyler misin?
Şimdi öncelikle Emir çok beyefendi bir insan. Çok sağlam bir karakteri var. Kalbi yüzü kadar nokta nokta nokta. Zaten çok yakışıklı bir beyefendi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, hayatına seçtiği, aldığı insanların hepsi pırıl pırıl insanlar. Hepsini çok seviyorum. Emir'in tüm kararlarında arkasındayım. O benim canımın içi. Çok seviyorum seni.
Şu an bu video yayınlanırken ben askerde olacağım, biliyor musun?
Ya!
Askerde olacağım siz bu videoyu izlerken.
Emir'in canı en çok ne ister biliyor musun? Ben söyleyeyim, hamsi. İstemez misin?
Hiç tanımıyorum beni ya. Ben hamsi yedim nerede görülmüş ya.
<laughs> Hamsi değil, şaka yaptım, şaka yaptım. Çay ister canın.
Çay çok isterim ya.
Peynir ekmek ya var zaten.
Ya o askerde vardır çay da.
<laughs>
Allah Allah. Sevdiklerimi özlerim.
Evet, beni özlersin.
Seni özlerim.
Samet'i özlersin.
Samet'i özlerim.
Evet. Evet, özlersin. Aa, aa, özler.
Kız arkadaşımı özlerim.
Evet.
Aşkım terk etmeden önce. <laughs> Asker sevgilisi.
Aşkım ne olur te- aşk, aşkım ne olur terk etme beni.
Bu arada daha çok yeniyiz. Bir de daha ilk aylarımız.
Evet.
Şimdi kız arkadaşım daha ilk aylardan asker sevgilisi oldu.
Evet. Bu arada çok güzel bir şey işte.
Tecrübe.
Yani tecrübe ileriye dönük alıştırma yapıyor şu anda.
Bir daha gitmeyeceğim ileride.
Bundan daha güzel.
Niye alıştırma yapıyorsun abi?
Ne? Hayır, hayır.
O zaman biz diğer etaba geçiyoruz.
Nerede diğer etap?
Şurada bir yerde.
Hadi geçelim.
Şimdi Deniz top sektireceğiz.
Evet.
Sana burada trik vereyim, diğerlerini de vermedim. Parmak ucum var ya. Kendine doğru çekip topu yavaşça sektirmeye çalış. Ben senden dünya turu falan istemiyorum Samet gibi.
Tamam.
Ben sana bir tane göstereyim.
Göster, rüzgar var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, hop yeter.
Ha. Var.
beş tane sektir bana yeter.
Şimdi parmak ucuyla mı?
Kendine doğru yavaşça sektir. bir, iki, evet Deniz çayda çıra oynuyor.
Sen bana yollasana.
Bak yere seksin sonra başla, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bir, üç, dört, beş,
bir, iki, üç, dört. Şöyle bir deneme yap. Bak şimdi topu bırak. bir yap bırak seksin. iki yap bırak seksin.
iki.
Bir öyle alıştır bakayım parmak ucunu kendine çekmeye.
Tamam. Okey. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki.
Evet. Evet. Tamam şimdi hızlı hızlı hadi. bir, iki. Hadi be, iyi gidiyordu.
Emir bu konuda hiç iyi bir hoca değilsin.
Nasıl değilim ya?
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Aa!
Turu geçemedim. Her şeyi de yapma kadın. Olsun. Top sektiremiyor olsun.
Gerçekten geçemedim mi?
Heh, geçemedim. Boş ver, top da sektirme ya.
Değil mi? Bu da nazarlık olsun.
Ha, nazlar olsun. Bir, bir şey de yapma.
Evet. Bir şey... Aa! Arı.
Şimdi üst direk vuracağız.
Tamam, üst direk.
Yani şunu yapacağız. Top burada duracak.
Evet.
Tamam mı? Geleceksin. Tık. Karizma aura eksi beş bin. Allah için son gücünle vursana.
Evet, nasıl yapacağım?
Hayır sen tabii ki de elinle...
Ben gerçekten bilmiyorum bunu arkadaşlar.
Hayır sen elinle topu yere sektireceksin, öyle vurmaya çalışacaksın.
Tamam, okey.
Hazır mısın?
Hazır değilim ama hazırım hadi.
Hazırsın, hazırsın. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Deniz göster bakayım nasıl yapacaksın.
Efendim canım. Gösteriyorum.
Düz de durabilirsin şöyle. Senden şunu istiyorum. Seksin, öyle vur, daha rahat vurursun.
Okey. Sekti.
Ah! Ah be!
Ah be.
Önce seni bir tamamlayalım hadi.
Tamam. Evet.
Üst direğe doğru, üst direğe doğru. Birazcık daha kaldır ayağı. Oh, oh!
Ah be!
Ay! Çok az kalmıştı. Şimdi Deniz totem, ben kaledeyim. O kırmızı topla vuracaksın ya, ben inandım.
Tamam. Aa, değdi!
Dedim, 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 dedim.
Değdi mi?
Bak ne dedim? Kaleye geçeyim. O to- bir beni unuttu görüyorum. Başarı da böyle oluyor.
Pardon, özür dilerim. Ha, söyle.
Ben ne dedim? Kaleye geçeyim. Sen o topla vuracaksın. Diğer topları boş ver dedim. E şimdi benim vurmam lazım.
Tamam.
Aura eksi beş binde hala benim. Onu düzeltmem lazım ya.
Ya senin auran hiç eksi beş bin olur mu ya?
Ya beni gaza getirme ya.
Sen en iyisin ve vuracaksın. Dikkatini dağıtıyorsam gidebilirim.
Yo hayır. Benim dikkatim hiçbir şey dağıtmaz.
Emin misin?
Ya nasıl vurduğumu görüyor musun?
Ya evet, tatlı vuruyorsun. Şeker.
Rabona deniyorum. Kendim düz ayağımla vursam vururum zaten.
Tamam okey. İstediğini dene. Emir kötüsün ya bu konuda. Yani çok iyi değilsin bence.
Ne dedin sen? At abi, beyazla atacağım ya.
Al abi.
Abi mi?
Ay özür dilerim. Al bebeğim.
Hayır hayır abi.
Hadi arkanda olayım ki senin hem hatanda hem doğrunda her zaman arkandayım.
Eyvallah. Oo! Son hakkım. Allah'ım ne olur güçlerimi geri ver. Şaka mı bu ya?
Burada da Emir geçemedi.
Yapamadım.
Çok üzüldüm Emir ya. Of, keşke yapsaydın.
Bir şey söyleyeceğim. Benim sanki Spider-Man'i izledin mi?
Efendim canım. Evet izledim.
Güçlerini kaybediyor hani böyle bir kay...
Evet işte o neden.
İyi Spider-Man olduğu inanmadığı için. Ben de sanırım artık futbolu oynayamadığımı düşündüğüm için üstüne
Evet. Hayır sakın bunu yap.
kapı yiyeceğim.
Hiç önemli değil canım benim, boş ver. Bak hiçbir zaman umudunu yitirme. Bundan sonraki konuğuna mutlaka atacaksın. Benimle olmadı. Üzülme.
Tebrik ederim. Bu tur sen beni kurtardın. Sen attığın için diğer tura geçiyoruz.
Gerçekten. Tamam okey. Teşekkür ederim.
Şimdi ben seni ne yapacağım şimdi diğer turda bak.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar şimdiki etapta Deniz Aksoy bir beceri hareketi yaptırmamız gerekiyor.
Nedir o?
Bu yönetmenin bile gökkuşağını çok görmek istiyor.
Gökkuşağı ne?
Gökkuşağı şu Denizciğim. Gökkuşağını kameraya nasıl çizersin?
Şöyle çizerim.
Gördünüz mü nasıl çizdiğini? Bak şimdi topun topa bak şimdi. Çizdiğin gökkuşağını hatırlıyor musun?
Tamam. Ay Emir yani evet hatırlıyorum tabii ki.
Bu. Gökkuşağı bu. Bak gökkuşağı bu. Gerçekten bu. Geldim. Topu kaldırdım. Rakibin üstünden atacağım. Yani şunu yapman gerekiyor. Topu şurayla sıkıştırıp şununla kaldıracaksın. Hayır, diğer ayağınla işte. Diğer ayağınla kaldıracaksın.
Ha bir dakika şununla mı kaldırıyorum?
Evet evet ayak içiyle.
Olmuyor ki, ben bunu yapamam Emir.
Evet çok rüzgar vardır.
Ben bunu yapamam, ben bunu yapamam. Kendim biliyorum.
Direkt mi?
Ben bunu net yapamam.
Bir iki kere deneseydik ya. Ben bir daha göstereyim sana.
Göster.
Bak şimdi buradayım. Semt işi. Bak sıkıştırıyorum. Hop kaldırdım. Normalde öne doğru yapmam lazım ama ben senden onu istemiyorum. Kaldırsan yeter topu bana.
Emir ya.
Yok yok bir şey bir şey yok.
Ya yapamıyorum ben bunu.
Pes mi ediyorsun?
Pes ediyorum evet.
Gel helal olsun. O zaman şu hareketi yapacaksın şimdi.
Pes ediyorum.
Geldin. Tamam mı? Çok rahat bak. Tık tık şu.
Ama ben bunu Emir hadi deneyeyim.
Ben bile zor yaptım çaktırma.
Ya ben şunu merak ediyorum ya. Şöyle tutunca ne oluyordu?
Tut hadi tut. E şimdi.
Bir dakika dur.
Acısı mı?
Bir dakika dur. İki dakika dur. Şunu kendi kendime alıştırıyorum.
Tamam koy.
<laughs> Bir dakika. Şimdi bununla ne yapıyoruz?
Her şeyi yaparsın şu an onunla.
Bir dakika dur. Bir dakika dur dur. Bırak bırak bırak. Tutacağım. Ha tu Aa! Tuttum. Tuttum tuttum.
Tamam hareket buydu. Burada tutmaydı. Bravo Deniz Aksoy'a. Ve diğer topa geç. Nasıl mutlu olduk kıyamam.
Ama bu beni heyecanlandırıyor işte. Ne yapayım?
Ama güzeldi. Ya normalde o şu şuydu. Şu ayakla alacaksın.
Ama ben onu yapamam ki.
Ben de yapamıyorum şu an zaten rüzgardan.
Sen hiçbir şey yapamıyorsun ki.
Evet. Kaçıncı etaba geldik bilmiyorum ama sonda bu lafları sonda bu lafları sana iade edeceğim.
Evet.
Yani illa diyorsun ki topu şuraya koy.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Üstümden aşırt, kontrol et.
Ve yine gol değil. Yine gol değil. Yine gol değil. Ne oldu? Ne oldu? O Reels'lardaki o kaleci modun, o futbolcu modun ne oldu? Nerede?
Evet arkadaşlar, videomuzun son etabı uzun zamandır görmediğiniz bir şey. Birebir maç yapacağız. Şimdi şöyle bir güzellik yaptım sana. Deniz'in kalesini görelim.
Saçmalama, bu bir hayır. Bu bu arkadaşlar bu tamamen bu aşağılayıcı bir gizli mesaj.
Benim kalemi görelim.
Benim cüsseme bu kale mi?
Evet, fitsin.
<laughs> Ya fitliği geç.
Ben bu kaledeyim, sen o kaledesin.
Sen bu kaleye mi atmaya çalışacaksın?
Evet, sen bu kaleye atmaya çalışacaksın.
Ha tamam ya, okey.
Ya <laughs> burada güzellik yapıyoruz yine. Evet Deniz, gel bakalım. Hayda! Bende. Helal olsun. İlk hata savuşturdu Deniz Aksoy.
Oha! <laughs> Ya!
Tak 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 tak. bir sıfır.
Bana herhalde tekme tokat girmezsin.
Hayır asla.
Ha tamam okey, ona göre.
Ama şöyle alırım.
Ah! Ayağıma bastın.
Faul var, faul var.
Faul var, ayağıma tırnağıma bastın.
Penaltı.
Daha dün pedikürüm oldu.
Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu.
<laughs> Hayır.
Vallahi yanlışlıkla bastım. Ama penaltının kuralı var.
Ne?
Buradan atacaksın. Kalede kimse yok. Arkan dönüp vuracaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Buna mı atıyorum?
<laughs> Topukla.
Topukla.
Penaltının kuralı o. Şöyle.
Ha arka. Tamam sen yoksun kalede değil mi?
Yokum yokum. Tak tak.
Yemin ederim bir şey söyleyeceğim. Gerçekten rüzgar var. Emir, dostluğumuza, kardeşliğimize, arkadaşlığımıza güvenerek şunu soruyorum. Rüzgardan dolayı atamadım. Bana bir şans daha verir misin?
Bir daha vuracaksın. Tabii ki de, tabii ki de.
Teşekkür ederim canım benim.
Tabii ki de. Rüzgardan atamadı bu arada. O gol olsa şey, rüzgara rağmen at. Şu an bak hiç rüzgar yok. Eyvah. bir bir. Kalene geç, kalene bir bir.
Başla. Ah ay, baca, ayağım çok acıyor.
Yavaş yavaş. Hayır.
Ah! Oley be!
Yeniliyoruz, yeniliyoruz.
Emir!
Ya hep kaybediyorum ya. Yo bilerek ben bir şey yapmadım.
Emir! Emir!
Gol gol.
Bak o dilini, kameraya çıkardığın dili geri sok.
Hiçbir şey yapmadım ya. Hayır hiçbir şey yap.
Bende hata. Ben gaza getiriyorum onu. Ben agresifleştiriyorum. Bende hata. Salağa yatacaksın aslında işte.
Bir şey mi dedin?
Seni çok sevdiğimi söyledim.
iki iki. Atan kazanır. Ayağını atlayacaktım da kıyamadım.
Ne haber? Aa, elimden tutuyor. Bir dakika, gördünüz mü?
O benim elimden, o benim elimden tuttu.
Gördünüz mü? Emir! Emir!
Aa! Ne oldu?
Gol yapmadım bu arada şimdi. Dürüstçe.
Elimden, elimden ilk kim tuttu?
Sen.
Bakın ize.
Ya bir tokanın izi, toka da elinde bak bak. Toka da elinde. Tamam sen kazandın.
Kabul etmiyorum tekrar.
Hayır attın kazandın.
Kabul etmiyorum tekrar. Ben ağlayanların hiç kabul etmiyorum tekrar. Gel sen kazan.
Kazandı.
Hadi kazan.
Başladım.
Tutmadım.
Bak yine kazandın.
Bilerek mi?
Hayır ya bilerek yemedim.
Gerçekten mi?
Hayır hayır.
Emir Rivrivi yendim mi ben?
Evet. Evet kanalımda kimseyi yenemiyorum.
Gerçekten. Bilerek yapıyor. Bu arada çok sert oynuyor. Bence oynamayın onu.
Arkadaşlar kanalımda yine harika, inanılmaz iyi bir insan. Çok seviyorum.
Ben de seni.
Gündelik hayatta da sık sık görüştüğüm, videolarda birlikte ortaklık yaptığımız. Tamam. Evet arkadaşlar bugün yine yani ne şartlar altında video çekiyoruz gerçekten.
Önemli değil ya, bir şey olmaz.
Ayağına da bastım.
Ayağıma bastın, pedikürüm gitti.
Ben yaparım sana tekrar. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kanala gelen her şeye, şeye soruyoruz, yanlış anlama. Ayağın kaç numaraydı? Krampon almak için.
otuz dokuz.
Heh, otuz dokuz tamam.
otuz dokuz, evet. Neyi yanlış anlıyor? Yemin ederim otuz dokuz numara. Aa, otuz dokuz numara.
Tamam dur dur. Evet Deniz Aksoy bugün bizle beraberdi.
Ay.
Gayet de başarılıydı. Çok keyifli sohbeti. Harika konukluk. Ne ya?
Konukluk. Luk, konukluk.
Harika bir yarışmacıydı.
Yarışmacı.
Öncelikle teşekkür ederim kanalıma geldin, beni kırmadığın için, medeni cesaretin için. Bir şey söylemek ister misin abonelerimize, sonra kapatalım.
Evet. Evet isterim. E, havcumuz çıkaşınıyor, para gelecek galiba.
Videodan iyi para gelecek.
<laughs> Şöyle arkadaşlar, ben çok sevdim. Emir umarım beni hep davet eder böyle aralarda. Hep derken yani. Hani böyle bir altı ayda bir falan gelirim buraya. Top oynarım.
Umarım. Şu an şeydeyim, içtimadayım.
Ben Nerede? Evet doğru. Şu anda şey sakallarını, bıyıklarını kesiyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Emir'i çok seviyorum zaten. Biz artık bir aileyiz.
Aynen öyle.
Kardeşiz. Arkadaşlık, dostluktan da öte. Seni çok seviyorum. Ne zaman istersen halı sahaya da gelirim. Bak her...
Likapa'nın forveti.
Likapa'da oynasam mı acaba?
Bir maç gel oyna.
Bir maç gelip oynamak istiyorum.
Rakibi aldatmaya yönelik güzellik kullanımı.
<laughs> Aa, teşekkür ederim. O yüzden çok çok keyif, ya saçma kısım.
Aşkım kıskanmıyorsun değil mi? <laughs>
O yüzden çok keyif aldım. Sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Sizi de, Emir'i de, tüm izleyenleri de. Sen hadi kapat, ben çıkayım mı kadrajdan?
Yok ya, kal.
Ha, iki tane tatlılık yeter.
Arka...
Yani çok şey olabilir. Sen kendin yap.
Evet Deniz Aksoy'u uğurladık. Arkadaşlar başka kimleri konuk görmek istiyorsunuz yorumlara yazın. Sizi çok özledim. Şu anda Hatay'dayım. Vatani görevimi gerçekleştiriyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Aa evet, bir de Hatay'da vatani görevde ya.
Evet vatani görevdeyim.
Emir gel.
Şu an saçlarım üç numara, sakallarım yok.
Ya gel, herkes adına sarılayım sana.
Arkadaşlar bir ay rahat uyuyun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize pardon. Kendinize çok iyi bakın.